Bugün sizinle nefis bir beyin söğüş yapacağız. Ben bu tarifte 2 adet kuzu beyni kullandım. Sizler isterseniz bir tane veya daha çok kullanabilirsiniz. İlk önce beyin üzerinde bulunan zarı bir temizleyelim. Yeteri kadar tuz ilave edelim. Beyni haşlayacağımız suya az bir şey sirke dökelim. Haşlama suyuna bir adet limonu kabuklu halde dilimleyerek içine atalım. Limon beynin kararmasını engelleyecektir. Tencerede kaynayan suyumuza temizlemiş olduğumuz beyinleri koyalım. Beyinlerimiz 15 dakika kaynadıktan sonra tencereden çıkartalım. Tencereden çıkarttığımız beyinleri sıcakken bir streç filme sarmamız onların daha iyi pişmesini sağlayacaktır. En son olarak sıkmış olduğumuz 2 limon suyun içine 6-7 diş sarımsağı ezerek iyice karıştıralım. Elde ettiğimiz sosu beyin söğüşün üzerine dökelim. Beyin söğüşümüz hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun.